Bidünya Oyuncak'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için hazırladığım bu videoda Barbie bebeklerim için kolay, dikişsiz, muhteşem bir kombin hazırlayacağım. Her şeyle çok şık olacak. Bakın bebeğim karşımda kıyafetsiz duruyor. Onu baştan aşağı giydireceğiz. Ayakkabısı, elbisesi ve yeleği olacak. Şu an için tasarladığım bunlar. Belki video ilerledikçe aksesuar falan da yapabilirim. Çanta, bileklik ya da onları da başka videoda yaparız değil mi arkadaşlar? Videonun süresini fazla uzatmayalım. Evet, bu videoda ayakkabı, elbise ve yelek yapacağız. E ne duruyoruz o zaman? Hadi malzemelerimizi bir göz atıp hemen yapımına başlayalım. Malzemelerimi işte şuraya hazırladım arkadaşlar. Tabaktan başlayalım mı? En önemli şey. Evet arkadaşlar, tabak benim kalıbım olacak. O yüzden tabağım burada. E, kalıbı çizmek için de bir de kalemim olacak. Sıcak silikonum, makasım, bir çorap. Bunun tekini kullanacağız. Diğer teki bize lazım değil. Süslemek için kurdele, dantel, fisto hangisini tercih ederseniz. Böyle sıralı pompon, kurdele ve bir kumaş. Arkadaşlar bu tasarımlar için özellikle gidip de kumaş alışverişi yapmıyorum. Evde ne varsa eski kıyafetlerden kesiyorum ya da daha önce almış olduğum bu parçacılardan ya da pazarlardan topladığım kumaşları değerlendiriyorum. O yüzden sizler de ekstra masraf yapmayın. Evinizde mutlaka küçülen, eskiyen kıyafetleriniz mutlaka vardır. Onları atmak yerine bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve son olarak bir de streç film kullanacağım arkadaşlar. Hadi hemen başlıyorum. Bebeğimi çorabın üzerine yatırıp istediğim ölçüyü belirliyorum. Ve daha sonra oradan kesiyorum. Çorabın kestiğim yerine silikonla dantel yapıştırıyorum. Strapless bir elbise olduğu için kaymasın diye silikonla boynuna kurdele yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar çorabım biraz büyükmüş ve bebeğime biraz bol oldu. Bol bir elbise olmasını istemiyorum. Önden baktığım zaman şöyle bedenini sarsın istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Dikiş kullanmayacağız dedik. Eğer dikiş kullanıyor olsaydım şuralardan pens atardım. Yani şuraları dikerdim içine doğru. O yüzden biz arka tarafa geçiyoruz. Elbisenin arkasını şuraları bakın şu şekilde elinizle yapıp içe doğru kıvırıyoruz ve kıvırdığımız yerleri silikonla yapıştırıyoruz.
İşte böyle. Bakın elbisemizi biraz daraltmış olduk. Evet, yapacak olduğum kombinin elbisesi hazır. Şimdi yeleğini yapalım. Yeleğimi yapmak için önce kumaşımı seriyorum. Kumaşım çift taraflıymış arkadaşlar. Hangi tarafı kullanacağıma henüz karar vermedim. Tabağımın çevresini kumaşa çiziyorum. Yeleğimin kollarını keseceğim yerleri belirliyorum. Ve işaretlediğim yerden kesiyorum.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down.
Artık yeleğimi tabakla belirlediğim işaret yerinden kesebilirim.
You are, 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 you are the solution.
Ve işte bu da bitti. Şimdi arkadaşlar asıl karar vermem gereken kısma geldim. Acaba yeleğin bu tarafını mı kullansam, bu tarafını mı kullansam? Evet, dışta kalan tarafı sizce hangisi olmalı? Ben şimdi koyu renkli tarafını deneyeceğim ama yorumlara fikirlerinizi lütfen yazın. Sizce açık gri tarafını mı kullanmalıydım? Yoksa koyu gri güzel olacak mı? Hadi bakalım. Yeleğin bitmesine son bir adım kaldı arkadaşlar. O nedir? Yeleğimin etrafına pompon yapıştıracağım. İşte bunları, bu pomponları silikonla yapıştıracağım.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand.
Evet arkadaşlar, giysilerimiz bitti. Elbisemiz ve yeleğimiz bence şu anda muhteşem görünüyor. Ayakkabısıyla bu görüntüyü tamamlayalım. Daha önce yaptığım bale pabuçları ve çizme gibi bunu da silikondan yapacağım. Bunun için öncelikle yapmam gereken bebeğimin ayaklarını streç filmle sarmak.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution.
Bebeğimin ayaklarına silikondan istediğim ayakkabı şeklini verdim ve kurudu. Şimdi onu çıkartıyorum. Çıkartabilmem için arkasını kesmem gerekiyor.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. Everything I needed. I never thought To meet someone like you, you know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make
Ayakkabıların kurumasını beklerken bir saç tokası yapmak istiyorum.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are.
Oje sürdüğüm çizmeler kurudu. Artık bebeğimin ayağına giydirebilirim.
You are the solution. I wanna hold
Ve işte arkadaşlar, kombinim tamamen bitti. Ve karşınızda günün tasarımı. Çok kısa bir sürede, çok kolay bir şekilde ve tamamen dikişsiz olarak yaptığım kombin böyle oldu. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Yorumlarda cevaplarınızı heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Ayakkabıları, elbisesi, yeleği, kemeri ve tokasıyla harika görünüyor değil mi? Siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz yoksa eleştirileriniz, önerileriniz var mı? Hepsini yazın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.